Bu video klasik bir olimpiyat nedir videosu değil. Evet, tarihine bakacağız. Nereden çıkmış, günümüze kadar nasıl gelmiş, biz nasıl başlamışız bu olimpiyatlara, yeni eklenen spor dalları şaka mı? Hepsinin cevabını vereceğim. Evet ama bunun yanında da benim 10 yaşındayken judo ve futbola tutunmak için verdiğim üstün çabanın öyküsünü anlatacağım. Hazırsanız gerçek hikayeden başlıyor. Olimpiyat oyunları. Olimpiyat adını şu anda UNESCO Dünya Mirası'nda olan Yunanistan'daki antik kent Olimpiya'dan alır. Olimpiyat oyunlarının kökeni ise Yunan mitolojisindeki Olympus Dağı'na dayanır. Bir efsaneye göre Herakles ve kardeşleri Zeus'u eğlendirmek için yarışmalar düzenlerler ve kazananlara zeytin dalından yapılan bir taç olan Kotinos'u takarlarmış. Bu taç o zamanın maddi değeri en yüksek olan şeyinden, yani zeytinden yapılırmış ve barışı simgelermiş. Olimpiyat oyun geleneğini antik ve modern olimpiyat oyunları olmak üzere ikiye ayırmak gerekiyor. Kaynaklara göre tarihte kaydedilen ilk olimpiyat oyunları M.Ö. 776'da Elis adlı bir Yunan şehir devletine kadar uzanıyor. Ama o tarihten önce kaydı olmayan bir 500 sene daha oynandığı iddia ediliyor olimpiyat oyunlarının. Sümer, Mısır ve Mezopotamya uygarlıkları devrinde günümüzde yapılan sporlara benzer fiziksel aktivitelerin yapıldığı biliniyor. Mesela Girit Adası'ndaki M.Ö. 15. yüzyıl içinde yapıldığı saptanan şu freskte sağ ellerinde eldiven olan gençlerin boks yaptıkları görünüyor bakın. Ama ben bunu biraz inceledim. Çok saçma. Biri eldivenli eliyle vuruyor, diğeri çıplak elle. Amaç ne ki aga? Bence bu spor değil, daha çok fırın eldiveni takmışlar birbirlerine sıcak. Hani fırından çıkarırsın eldiveni, sıcacık olur ya, yanağına dokundurursun. Bence öyle bir şey yapıyorlar. Biri normal el ısısıyla dokunduruyor yanağına, öbürü de sıcakla dokunduruyor, farkını görmeye çalışıyorlar. Ne tarihçiler daha iyi anlar da boks gibi gelmedi bana bu. Çünkü çok saçma, iki tane takmayı akıl edememişler mi yani? Hazır akıl edememişler mi demişken hikayemi anlatmaya başlayayım isterseniz. 90'ların sonu yine İzmit'teyim. 10 yaşında falan 3. sınıfa gidiyorum. Abi futbola bayılıyorum çünkü herkes mahallede futbol oynuyor. Dışarıda, okulda, parklarda, bahçelerde, her yerde. Minderlerle, çoraplarla, evde, her yerde futbol oynanıyor. 10 yaşındayım, içimde bitmeyen bir enerji var. Futbola bayılıyorum ama büyüme romatizmalarım var. Baldırlarım ağrıyor. Her top oynayıp eve geldiğimde sıcak su masajları yapıyor bana annem. Kulüp masajcısı gibi. Real Madrid'de oynuyorum sanki, Arda Güler'im ya. Halbuki üçerlikten 25 dakika maç yaptık teneffüste. Neyse topu yasaklıyorlar bana. Oynama diyorlar ama yetenekliyim abi. Maalesef her maça gitmem lazım benim. Arkadaşlar diyor ki geleceksin mecbur, çok yeteneklisin sen Taci. Ayaklarını çok iyi kullanıyorsun, gelmen lazım. Ben de arkadaşlara diyemiyorum ki baldırlarım ağrıyor. Yalan olmasın birine dedim. Büyük taşak geçti. Oha yaşlı mısın lan sen, nasıl baldırlarını ağrıyor? Mala bak oha falan filan. Kaleye geçeyim dedim bir müddet. Dedim ki hani top gelmediği sürece otururum. Tamam, mahalle içinde oynadığımız maçlarda oturuyorum kenarda. Onda sıkıntı olmuyor ama önemli bir maçta kalkacaksın oynayacaksın. Kalkıp oynadıktan sonra da o bacaklar ağrıyor. Romatizmam var diye oynama diyorlar yani bana. Hani çözümleri bu. Romatizmam var, maç yapma. Ben de istiyorum abi, futbolu seviyorum. Çok aşığım futbola. Futbolcu olmayı da çok istiyorum.
Fenerliyim ama Hacı gibi sol ayağımı geliştiriyorum falan öyle yani. Rakibimi çok iyi analiz edeyim ki onu geçeyim falan diye böyle sol ayağımı o kadar geliştirmiştim. Babam dedi ki seni şeye verelim. Bu enerji içinde durmaz, seni karateye verelim o zaman dedi. Karate de o zamanlar çok popülerdi, bilen bilir. Her mahallede tekvandocu açılıyordu. Jackie Chan'le Bruce Lee etkisi. Biz de babamla çok izliyorduk Uzak Doğu filmi. Daha o dönemin popüler dizisi vardı, Sıdıka. Sıdıka'nın abisi karateye gidiyordu. Orada iyi olmaya çalışıyordu falan. Popülerdi yani. Dedim ki tamam ya o olur. Okey dedim, karateye gideyim, süper. Futbol değilse karate abi, o da popüler, o da popüler. En yakın kurs bakıldı, çene suyunda bir judocu bulundu. O ara bilmiyorum yani judonun nasıl bir spor olduğunu. Ben zannediyorum ağız burun kıracağız. Gelelim olimpiyata. Olimpiyat insanlığın en eski atletik yarışmalarından biridir. Bugün olduğu gibi antik olimpiyat oyunları da her 4 yılda bir düzenlenir ve bu yarışmalara Yunanistan'ın dört bir yanındaki şehir devletlerinden atletler katılırdı. Bu yarışmacılar çırılçıplak yarışırlardı. Yeri gelmişken çıplak videomu hatırlatayım. İzlemediyseniz hemen. Anadan üryan bir şekilde yarışırlarmış fakat penisler sallanmasın diye muhtemelen bir kurdeleyle bağlayıp bellerine asıyorlarmış. İlginç bir stille. Keşke bir don bulabilirlerdi. Yarışmaların sonunda ise kazanan sporculara şu anki gibi madalya takılmıyor, zeytin dalından yapılmış taçlar takılıyordu. O tacı alan sporcu prestij kazanmış sayılıyor, hatta halkın gözünde yarı tanrılaştırılıyordu. Olimpiyatların sembollerinden biri de olimpiyat meşalesidir. Yine efsaneye göre bu ateşi Prometheus Olimpos Dağı'ndaki Zeus'tan çalıp insanlara armağan etmiştir. O günden sonra da Zeus bir daha tanrılar ortamında masada çakmak unutmamıştır. Ders olmuştur ona. Erken olimpiyat oyunları genellikle koşu yarışları ve güreşten oluşuyordu. Koşu yarışının antik Yunanca karşılığı stadyondu. Stadyum kelimesinin kökeni buraya dayanır. Ancak yıllar içinde boks, disk, cirit, araba yarışı gibi oyunlar, hatta trompetçiler için yarışmalar bile eklenmiş. Bu arada güreş demişken judo hikayesine geri dönelim mi? Meğer judo güreşmiş yani, ağız burun kırma yok, bir şey yok. İlk gün hoca dedi judo kıyafetlerinin olması lazım. Böyle yapılmaz bu spor, mindere bile sokmadı beni. Kenardan izledim çocukları. En azından sporun nasıl bir şey olduğunu anladım. Gittim babama dedim ki ya bu ağız burun vurmalı bir spor değil ki, burada nasıl savunacağım kendimi? Biri uçan tekme atsa bana ben bittim, mahvoldum yani. Dedi ki olsun git sen, en yakın orası. Bir de belediyenin de herhalde ücretsizdi. Memur maaşıyla işte yettirebildiğimiz kadar. Ne okey dedik. Dedim ama kıyafet, annene sor dedi. Gittim anneme, judo kıyafeti lazım. Dedi nasıl bir şey? Annemi de bilen bilir, elinden her iş gelir. Ama dedim kurban oldum yani alıverseniz. Dedi ki çok pahalıdır o, ben yaparım. İyi dedim. Nasıl bir şey dedi. Dedim beyaz, bembeyaz yakaları var, kuşağı var falan filan. Dedi tamam ya güneşlikten ben yaparım. Dedim anne sus dedi, yapacağım. Annem elindeki güneşlik parçalarından bir tane taslak dikti. Taslak diyorum çünkü ilk derse gittim. Yakaları yırtıldı. Çünkü judo yakaları yapışılıp güreşilen bir spor dalı. Yani yakalarından tutup böyle sarsıyorsun insanı ya da kemerinden, bacağından, paçalarından. Yani judo resmen kıyafet sporu. Yakın temas kıyafet sporu yani. Kıyafetin orijinalini almayarak mükemmel bir başlangıç yapmışız. Yırtıldı. Sporu annem de ben de bilmediğimiz için İlk üniformanın provası gibi oldu bize. İlk dersimiz oydu. Annemle beraber onu öğrendik. Sonra annem o yakalara, yırtılan yerlere güpürler dikti. İyice kalınlaşmış oldu. İkinci derse gittim. Bu sefer de lan gelinlik gibi olmuş dediler. Yine bir zorbalık daha yedik. Gittim anneme dedim dantelli güpürlerle bu iş olmaz. İkinci derste de annemle dantelli güpürlerle bu işin olmayacağını anladık. Üstüne sade bir şeyler dik. Dikti sağ olsun. Göğsümün üstüne de kumaş boyasından Japonca bilmediğimiz için judo yazdı normal. Ya onu talep ettiğimi hiç hatırlamıyorum ama anneciğim. Üçüncü derste bu işi bitirmiş olduk annemle. Artık kıyafetlerim hazırdı. Her şeye rağmen sevdim bu sporu. Acayip sevdim. Plan, öngörü, strateji, timing. Derse çok nadir gidebiliyordum, çıldırıyordum yani. Yani bunu öğrenebileceğim başka kaynak da olmadığı için öyle şimdi how to yaz YouTube'a, bak evde tekrar yap hareketleri falan gibi bir şansımız yok, seçeneğimiz yok. Bekliyorsun kursu. Peki judoya gidiyorum diye futbolu bıraktım mı? Antik Yunan'da olimpiyat sporcuları yarışlara bir kent adına katılırdı. Bu yüzden kentler için şampiyon sporcuların temsiliyetini alabilmek bir prestij durumuydu. Sporcular için ise bu durum hayatlarını çalışmadan kentin sponsorluğunda geçirebilecekleri bir fırsat doğuruyordu. Yedirilir, içirilir, el üstünde tutulur, sadece sporuna kanalize olması için her şey yapılırdı. Hakikaten sporcuları yarı tanrılaştırıyorlarmış demek. Ben kabul eder miydim? Hayatımı karşılayacaklar. Kentin adını verecekler ama kentin adıyla anılacağım. Rize merkezli Taci, Ankaralı Turgut, Cimilli bu varsa ben de kabul ederdim. Ne olacak canım? Evet, judo kursum olduğu gün enerjimi atabiliyordum ama bazen ayda bir oluyordu kurs. Mecbur fazla enerjiyi boşaltmak lazım. Kaçıp kaçıp oynuyordum futbol. Judo'dan daha fazla deneyim kazandığım için daha fazla gelişim gösterdiğim spor futboldu haliyle. O kadar ki bazen arkadaşlarımın zengin kuzenleri geliyordu. Futbol okuluna giden ya da işte ne bileyim bir yerin altyapısında oynayan. Beni oynarken görüp sen hangi kursa gidiyorsun ya, bayağı iyi oynuyorsun diyorlardı. Ben de diyordum ki ben judoya gidiyorum. <laughs> Benim baldırlarım ağrıyor çünkü. <laughs> Baldırlarım yere değmiyor. Dediler ki seçme var. O zaman da Kocaelispor 1. Lig'de. Zımba gibi bir takım. Bir girsem altyapısına efsane. Dedim oğlum bir durun ya, kafa karıştırmayın ya. Ama karıştırdılar tabii kafayı. Seçmeleri zaten söyleyemem aileme de. Ya kıyafetleri nasıl aldıracağım? Ne krampon var ne forma var. Ailem zaten futbol bağımlılığımdan kurtarmaya çalışıyor beni. Alırlar mı futbol malzemeleri? Ne diyeceğim de aldıracağım. Anneme desem krampon dikmeye çalışacak, çivili krampon bir şekilde.
Korniş düğmesinden falan.
Nasıl yapacağız o işi dedim acaba. Nasıl çözeceğiz o işi falan filan. Burayı gererek tırmandırdım ama burada bir konflikt yok. Formayı da kramponu da hemen aldılar. Doğum günümdü çünkü. Ama seçmelere gideceğimi bilmiyorlar. Konflikt devam ediyor. Dedim ki Taci, kader ağlarını örüyor oğlum. Doğum günün diye hiç beklemediğim bir anda formanı da aldılar, kramponunu da aldılar. Bu bir işaret olmalı dedim. Takım beni çağırıyor demek ki dedim. Senin futbol kaderinde var falan filan diye kendimi iyice gaza getirdim. Seçmelerin planını yaptım kafamda, gideceğim, seçileceğim ve mecbur kalacaklar beni altyapıya yazdırmaya. Tabi bu arada judoyu unuttunuz. Ben unutmadım ama. Oraya da gidiyorum tabii. Beyaz kuşaktayım. Sarıya geçeceğim. Onun da turnuvası var. Onun da turnuvası seçmelerle aynı gün. Al bir konflikt daha. Sabahleyin bir spor salonunda kuşak atlama turnuvası var. Öğleden sonra İsmet Paşa Stat'ta takım seçmeleri var. Tabii ki ikisine de gideceğim ve ikisine de başarılı olup aileme diyeceğim ki bakın ikisini de yapabiliyorum. Zımba gibi iki crossroad.
Dönüm noktası. Aynı gün. Olimpiyat oyunları geleneği uzun süre devam ediyor. Ta ki Roma İmparatorluğu'nun yükselişine kadar. Milattan sonra 393'te Roma İmparatoru diyor ki biz Hristiyanız, bu pagan geleneği, bunu niye devam ettiriyoruz? Aga diyor, yasak ilan ediyor. Halbuki baştan bunu dini bir şeye dayandırmamış olsalar mis gibi oyun. Sırf eğlencesine koşmuş olsalar, yok yarı tanrı, yok ateşi Prometheus çaldı da getirdi falan demeseler kimse yasak ilan etmezdi. Ama işte tarihi döndüremiyorsun. Milattan sonra 393'te yasaklandıktan sonra ta 1892'ye kadar hiç olimpiyat oyunu oynanmadı. Ama 1892'de Fransız bir tarihçi ve öğretmen olan Pierre de Coubertin olimpiyat oyunlarını modern bir uluslararası yarışma olarak yeniden tasarladı. Her 4 yılda bir kazananlara ülkelerine şan getirme önerisinde bulundu. 2 yıl sonra Pierre'in fikri onaylandı ve modern olimpiyatlar nihayet yeşil ışık aldı, planlanmaya başladı. Judo kuşak turnuvası var. Ardından futbol müsabakasına gideceğim. Aynı gün yetişme şansım var. Boşluktan enerjimi atacak yer arıyordum. Şimdi aynı gün içinde enerjimi çok doğru kullanmanın yolunu bulmalıydım. Bir sporcu bunu yapabilmeliydi zaten. İlki sabah 9'da, onu halledip hızlıca bir şeyler yiyip seçmelerin olacağı stada geçeceğim. Yakınlar zaten. Lacivert bir BMX'im vardı altımda. Bir yapıştırdım mı 10 dakika maksimum. Çantamı hazırladım. Futbol araç gereçlerimi koydum çantama, kramponumu. Annemin yaptığı yemeklerden falan plastik kaba koyduk. Ekmek mekmek, sporcuyum ya. Güzel bir sefer tası yaptım böyle. Yumurta mumurta. Çantayı doldurdum. Sabah oldu. 5 dakikada indim spor salonuna. Benim ilk müsabakam. Ben ne olacağını bile bilmiyorum yani. Nasıl eşleşeceğiz? Listeyle mi karşımıza gelecek falan filan hiçbir bilgim yok. Ben salonda olimpiyat seyircisi coşkusu bekliyorum ama böyle tenha. Federasyonun bile değil, belediyenin düzenlediği kıytırık vasat bir organizasyondu. Hoca hızlıca bizi aldı. Benim zaten ilk tecrübem, anksiyetem var. Çok cevval bir çocuk değilim. Hızlıca aldı bizi, ölçtürdü. Kaydımızı yaptı, ölçümlerimizi yaptırdı, tarttırdı, marttırdı hızlıca. Dedi ki tamam, siz şimdi minderin kenarında bekleyeceksiniz sıranızı. Sıranız gelince isminizi söyleyeceğiz. O karşınıza kim gelecekse onunla oynayacaksınız. Dedik okey. Hadi bakalım Taci dedi, sıra sende. Tamam dedim hocam, çıktım. Aha rakibin dedi, karşıma bir baktım. 55 kilo bir çocuk, ben 32 kiloyum. Taş çatlasa. Dedim hocam bu benden kilolu. Dedi değil ya, sen gözünde büyütüyorsun rakibi. Hadi bakalım hadi. Tarttık ya dedi, baktık aynı kilo işte dedi. Dedim hocam bu aynı kilo olamaz benimle. Gidelim kağıtlara bakalım, siz emin misiniz? Hocayı da bir ikna eder gibi oldum. Üf dedi hoca, tamam gidip bakayım. Gitti kontrol etti geldi. Aynı kiloymuş oğlum dedi. Bak korkuyorsan oynama. Yapamayacaksan vaktimizi çalma dedi. Okey okey hocam dedim ya, tamam tamam kapışacağım ben bununla. Girdik mindere. Judo'da en sevdiğim hareket şudur. Bu hareket zaten, bu hareket beni crush'ladı yani. Judo'yu bu hareket sevdirdi bana. Şöyle alttan giriyorsun bacağını tak fırt attın mı ondan sonra hemen kavrayıp pes ettirene kadar sıktığın anda zaten oyun sende. Dedim ki ilk maçımda kuşağımı bu hareketle yapacağım. Kafamdaydı zaten, kurmuştum. Bir hareket kurar yani, bir başarılı sporcuların hep öyle bir stratejisi olur kafada gelirken. Bir hareket seti oluşturmuştur kafada. Önce şuradan girerim, şunu yaparım rakibe göre falan diye. Benim iki hareket setim vardı. Onu yapıp bitirecektim maçı. Hakem işareti verdi, başladık. Çocuğun kolundan tuttum.
Benim güpürleri yırtmasına izin vermeden tuttum, kolunun altından girdim, abandım çocuğa, üstüme aldım çocuğu. Uluslararası Olimpiyat Komitesi oluşturuluyor ve ilk oyunlar Yunanistan'ın başkenti Atina'da 1896'da düzenleniyor. Adam fikri ortaya attıktan 4 yıl sonra, yani fikri attıktan sonra da 4 senede bir düzenlemişler. Günümüzde kullanılan olimpiyat bayrağının sembolü zeytin yaprakları. Başta anlattığım gibi zeytin yapraklarından esinlenerek iç içe geçmiş 5 kıtayı ve renkleriyle de dünyadaki tüm ülkeleri sembolize ediyor. Peki biz ilk ne zaman katılıyoruz? 1908'de Londra'da Osmanlı İmparatorluğu'nu temsilen katılan jimnastikçi Alexopoulos ile başlayan Türkiye'nin ilk olimpiyat madalyası 1936'da Berlin Olimpiyatlarında güreşçi Ahmet Kireççi tarafından kazanılan bronz madalyadır. Altın madalya ise yine aynı olimpiyatlarda güreşçi Yaşar Arkan tarafından kazanılan. Tam o esnada baldırlarım ağrıdı biraz. Baldırlarım çocuğun kilosuna yenik düştü. Kaldıramadım çocuğu. Ayaklarım büküldü. Laps üstüme. Çocuk hiç çaba harcamadan beni sırt üstü düşürmüş oldu. Baktı ki ben yerdeyim. Direkt boynuma sarıldı. Sıkmaya başladı. Boynumu sıkmasından değil de göbeğiyle mideme baskı yapmasından dolayı mindere pes anlamında elimi vurdum. Hoca maçı bitirdi. O kazandı. <sighs> Felaket üzüldüm. Hoca geldi beni avutmaya çalışıyor. Dedi üzülme, yaparsın sen, yetenekli çocuksun falan filan. Dedim ne üzüleceğim koyayım, 55 kilo çocuk. Keşke bu hareketi yapmasaydım. Ben stratejimi de değiştirmedim. Ben bir iki stratejiyle geldim. Keşke başka bir hareket yapsaydım yani. Canım sıkıldı. Çıktım dışarı, baldırlarım da başladı ağrımaya. Daha benim maçım var. Sonra düşündüm. Çantanın içinde sefer tası var, krampon var, forma var. Normal kıyafetlerim var. Sırtımda var zaten 15 kilo çanta. Bok gibi organizasyon, kimse de uyarmadı beni. Ben sırtımda 15 kilo çantayla tartıldım ya lan. Yoksa 55 kilo çocuğu vermezlerdi karşıma ya. Neyse dedim kendi kendime, moral bozmak yok. Daha futbol seçmem var. Stadın oraya gittim, bir tane köfteci gördüm. Çantamdaki yemeğe kızdım ağırlık yaptığı için. Gittim köfte yedim. Kararlarımı sorgulamayın, daha 10 yaşındayım. Neyse üstümü değiştirdim, girdim sahaya. Saha inanılmaz büyük. Ben öyle bir ölçekte daha önce hiç oynamadım. Yine anksiyetem tuttu. Tanıdık yok. Tanıdık bir yüz görmeyince iyice geriliyorum o gibi ortamlarda. 10 yaşındayım abi. Neyse buldu beni bir hoca. Dedi ne yapıyorsun? Dedim yani oynayacağım, seçileceğim. Okey dedi, gel şuraya otur. Yedek kulübesine oturdum. 22 kişi seçti hoca, oynatmaya başladı. Ben kenarda duruyorum. Maçın bir kısmında dedi ki gir bakalım oyuna. Savunmada oynayacaksın dedi. Abi savunmada oynayan mı var mahallede? Herkes gole odaklı. Herkes gol atmak ister. Kimse savunmada durmaz ki ya mahallede. Dedim ki ben daha önce savunmada oynamadım hocam. Nasıl oynamadın dedi. Hiç savunma yapmadın mı? Bana her yerde oynayacak adam lazım. Girmeyeceksen sırada bekleyenler var dedi. Dedim yok yok girerim oynarım. Beni bu işin şovunda zannetti falan diye strese girdim. Daha iyi oynamalıyım diye kendime telkinler veriyorum. Girdim, sağ bekte çakılı oynuyorum. Görevimi layığıyla yerine getirmeye çalışıyorum. Zaten bir kere top geldi ayağıma. Hemen pasımı attım. Yerime geri geldim. Bir atak oldu takımda, herkes atağa çıktı. Hoca diyor ki sen de çık, sen de çık. İçimden diyorum ki ulan Kesin bu bir tuzak. Hoca kesin bakalım mevkisini bırakıp golün peşinde koşacak mıyım diye beni sınamaya çalışıyor. Yer miyim bu numaraları diyorum kendi içimden. Yo çıkmam diyorum. Çakıldım kaldım sağ bekte. Adam çıldırdı bağırıyor. Demek ki böyle alıyorlar diyorum ya. Sınav demek ki bu. Yoksa maç yapmakta ne var diyorum yani. Bunu geçebileni alıyorlar. Ben inatla çakıldım kaldım orada abi. Neyse gol olmadı. Uzun bir top attılar. Hemen geri dönebildiler tabii. Ben mal gibi çünkü geride olduğum için. Hoca diyor lan çıksana offside. Lan çıksana diyor adam. Offside diyor. Offside diye bağırıyor. Diyorum ki ulan <laughs> taktik işte bu taktik. Offside taktiği. Demek ki buna diyorlar diyorum. Adam zaten çok dayanamadı, çıkardı beni. Maç bitti. Geldi yanıma. Oğlum niye çıkmadın? Geri geleceklerini anladım. Golün peşinde koşmadım. Çakılı kaldım. Fark ettiyseniz hemen de geri geldiler. Böylece savunma yaptım hocam dedim. Dedi ki sen giyinebilirsin. Aynı gün içinde iki spor dalında birden başarısız olunca biraz hevesim kırılmadı değil dostlar. 10 yaşındaydım çünkü. Ama 2 ay sonra judo kursu talep olmadığından kapandı. Kocaelispor'da çok kötüye gitmeye başladı. Sonra defalarca küme düştü. Bunlar biraz kendimi avundurmamı sağladı açıkçası. Çünkü dedim ki demek ki sporda başarısızlık var. Acı. Benim başıma gelmiyor yani. Herhangi bir spor dalını profesyonel yapma fikri o zamanlardan yavaş yavaş çıkmaya başlamıştı aklımdan. Birinci Dünya Savaşı patlak veriyor. O ara yapılamıyor olimpiyatlar. Sonra İkinci Dünya Savaşı oluyor. O arada yapılamıyor. Pandemi yüzünden bir sene erteleniyor. Bunları biliyorsun. Yeni spor dalları, yeni branşlar eklenebiliyor. 2020 yaz olimpiyatlarında mesela katayı eklediler. Kata izlemesi en keyifli branşlardan biri bence. Şok olmuştum abi izleyince. Katada maksat hareket serisini temiz, pürüzsüz bir şekilde tamamlamak. Bunu yaparken denge, odak, rakibi hayal etme, çapaksız ve keskin hareketler yapabilme, doğru ve sert bakışlar, rakiple göz teması, kıyafetin tertibi, gücün doğru kullanımı gibi bir sürü etkene bakıyorlar puanlarken. Bayıldım abi. Baksana şuna. Judo değil de çocukken kata olsaydı kataya giderdim. Gata vardı bizim. <laughs> Ama diyorum ya vazgeçemezsin. Futbol ülkesi abi. Halı saha düzeyinde bile olsa o futbol hayatından asla çıkmaz. Halı saha kültürü için farklı bir bölüm yapacağım. Takipte kalın bu arada. O da değişik bir bölüm olacak. Sonuç olarak benden bir sporcu çıkmadı ama spora, sporcuya aşırı saygım var. Büyük özentim var açıkçası. Spor hem sağlıktır, hem kolektif bilinçtir, hem gerçekten barıştır, uzlaşıdır. Yenince egonu dizginlemeyi, yenilince de hazmetmeyi öğretir spor. Keşke hepimiz işi gücü bıraksak, spor yapsak. Neyse 4 senede bir izleyeceğiniz bir video bıraktım. Az izliyorsunuz diye eleştiriyorum farkındaysanız. Şöyle yapalım mı? Bu video güzel oldu, sen altın madalyayı hak ettin diyenler yorum yazsın. Gümüşlük video diyenler beğeni atsın. Bence bronzluk videoydu diyenler dislike yapsın ki anlayalım. Hadi sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.